Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Şimdi ne yapıyorsunuz? İyi misiniz gençler? Hı? Bebişler, şşt, şşt, ne geziyorsun orada? Gel, gel, gel. Burada beş tane yavrumuz var. Bunlar yeni ayaklanmış. Lan bebiş, ne geziyorsun orada? Ne kızım? Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? La valla bugün güzel bir gün. Hava hafiften yağmurlu böyle. Buraya çim yaptık. Şimdi toprak attık. Bir, bir kamyon toprak getirdim. Elenmiş. Attım. Üstüne çim tohumu attım. Şimdi çıkmasını bekliyoruz. Çocuklar ancak burada oynuyor. Kendi kendimize uğraşıyoruz. Burada tavuklar mavuklar geziyor işte. Kuşlar falan filan. Dedim siz de izleyin maksat. Keyfiniz yerine gelsin. Beni sorarsanız biz iyiyiz çok şükür. Uğraşıp gidiyoruz. Şimdi bazen şey soruyorlar. Abi biz yavru alırken, yavru seçerken neye dikkat edelim? Babacım size bunu gerçek ağızla söylüyorum. Seçerken en başta eğitimli. Annesi babası eğitimli olsun. Şimdi biz bir kız isterken, çocuk isterken ya bir şey sorarken eğitimli soruyoruz. Köpek de aynı şekilde. Anası babasından iki ayda öğrense çok şey öğreniyor. Ya eğitimli ana babadan eğitimli çocuk oluyor. Yani terbiyesiz olmuyor. Ama öyle sadece bir evde üretmiş, işte köpekler sadece doğum için koyulmuş. Onlardan alınan yavrudan hayır gelmiyor. Şimdi biz eğitimci olduğumuz için, ben eğitimciyim ya. Eğitimli eğitime kimin yatkınsa, mesela latte, latte'nin çocuğunu alıyorum ki bir daha eğitim olsun. Ya da ben yavru sahiplendiriyorum. Satıyorum mesela çocukları. E ben bana geri eğitime geldiği zaman mahcup olmamam lazım. O yüzden en iyisini seçiyoruz. E şimdi sen gittin bir yerde çiftleştirmiş ya da e, internette buldun adam e, on tane damızlık almış çiftleştirmiş. Yavru alıyor, size satıyor. E, o adamın umurunda değil ki eğitim alır mı almaz mı? Çünkü sen bir amaçla alıyorsun. Evimi korusun, çocuğumu korusun. E sen alıyorsun saçma sapan hareket ediyor. Mesela tavuğu alıyorsun. Ben bu tavuğu niye almışım? Bakıyorum yumurta yapsınlar diye. Güvercini uçsun diye. E, yumurta yapmıyor, uçmuyor. Ben ne yapacağım? İşime yaramaz. O yüzden gelin dedesi bir öpsün lan. Lan gelin dedesi bir öpsün lan. O yüzden seçerken neye dikkat edeceksiniz? Annesi babası eğitimli olacak. Kaliteli yerden alacaksınız. Rahatınıza bakacaksınız. Şimdi oradan şey dersiniz, satış için konuşuyor. Öyle bir şey yok. Bende sıkıntı yok. Ama işin doğrusu odur. Şimdi arada şey soruyorlar. Abi kafes yapacağız. Kafes nasıl olmalı? Köpek kafesi nasıl olmalı? Köpek kafesi nasıl olmalı biliyor musunuz? Bak bu şekilde. Böyle önde böyle biraz bu kadar olmasa da yarı yağmur, çamur, kar geldiği zaman olmayacak. Böyle geldi kafes örneği.
Kafes örneği böyle. Kapalı yeri orası. Buradan yemek veriliyor. Su veriliyor. Kapatılıyor. Bu şekilde. Ha bu şekilde canavarlar. Yavaş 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 lan yavaş lan. Lan oğlum dedeyi mahvettiniz. Dedeyi mahvettiniz. Lan dedeyi mahvettiniz. Yavaş yavaş. Bak. Şşş, lan kardeş, kardeşini ısırdın. Eşşoğlu. Kardeşini ısırma ısırma. Dur ben kaçayım. Ben kaçayım. Ben kaçayım. Ben kaçayım. Ben kaçayım. Anam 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 anam. Düştüm lan düştüm. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Beni mahvettiniz. Yavaş lan yavaş. Bunlar çok yaramaz. Çok çok yaramaz. Bebekler oynamak istiyorlar tabii ki. Isırma değil. Onlar oynamak istiyor. Ama bebişler biraz yaramaz. Bunlar küçükken biraz yaramaz oluyor. Değil mi lan bebişler? Yaramaz mı oluyorsunuz siz? Bunları bırakıyorsunuz. Tabii ki burada çok köpek gidip geliyor. Biz burayı dezenfekte yapıp ondan sonra bırakıyoruz. Şimdi bırakmışım, kardeş kardeşe oynuyorlar. Enerjini atıyorlar. Evleri orası. Balkonlar var. Odaları var. Kendine takılıyorlar. Bu çok yaramaz. Bu çok yaramaz. Bunun babası da yaramazdı. Bunun babası da çok yaramaz. Çok sinirli. Bunun babası Gio. Aynı babasına benziyor zaten. Şşt. Junior Gio. Junior Gio. Çok namussuzsun sen. Ama insanı mutlu ediyor ya. Çok güzel. Orada fesleğenlerin anasını bellediler. Fesleğenleri koparıyorlar. Lan anamın fesleğenine karışmayın. Gel bu tarafa anam. Lan anam lan. Ağaçları mahvettiniz. Gelin bu tarafa lan. Sen, sen burada ne yapıyorsun? Sen niye oynamıyorsun? Onlar sana karışıyor değil mi? Oruz kardeş. Sen ne yapıyorsun? Hı? Sen ne yapıyorsun? Sen niye böylesin? Sen niye... Oğlum! Sen niye böylesin lan? Sen niye böylesin? Hı? Sen sakin. Sakin. Sen niye böylesin? Lan! Sen niye böylesin? Lan. Ama yakışıklısın ha. Bunu ben tıraş ettim. Nasıl yapmışım? Tıraşı güzel olmuş mu? Bak bak bak. Bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tamam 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 kızma tamam. Öpüyorum seni tamam kızma ha kızma. Tamam tamam kızma sen şey nerede? Adile Naşit gibi karın nerede? He? Karın nerede senin? Karın nerede? Karın nerede? He? Karın nerede? Bir bana bak bak. Bak sen bir gözünü görsün. Gözün var mı? Anam tamam lan. Bir baksana tamam dur sakin. Sakin. Tamam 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 lan tamam tamam. Tamam sen karın nerede? Çirkin karın nerede? He? Çirkin. Şşt, ne geziyorsun burada sen? Şşt, şşt, şşt. Gelin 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 gelin. Videoyu kapatıyorum gelin gelin gelin. Videoyu kapatıyorum gelin. Maşallah size maşallah maşallah diyecekler size size maşallah diyecekler. Size maşallah diyecekler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. <coughs>